Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bu benim kanalım, eski kanalıma abone olun. Ve bu kanalımda abone olup zile basmayı unutmayın. Evet. Şimdi paramızı alalım. Benim de ha. Şimdi arkadaşlar ben biraz ileride oynamıştım. Kardeşim daha ileride. Kardeşim selam ver.
Merhaba arkadaşlar.
Yani kardeşim böyle. Şimdi arkadaşlar burada yapacağız. Kardeşim zaten benden daha önde, daha büyük. Hemen gelin kardeşim silahlarını deneyelim. İlk başta bunları alalım. Deneyelim bir. Hadi gidelim. Hangi renk gitsek acaba? Hangi renk gitsek? Yeşile mi gitsek yoksa maviye mi? Hangi renk gidelim kardeşim?
Mavi abicim.
Tamamdır, gidelim. Arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey var. Mesela bu buğdayları yiyoruz ve para kazanıyoruz. Şimdi gidelim. Mavilere hadi. Sonra yeşillere gidelim değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi gidelim, gel takip. Ya da ben seni takip edeyim. Gel. Sen bu oyunda oynadın ya. Evet, ben elimde kılıçla gidiyorum sana. Evet, şimdi öldürüyoruz ve öldürdük. Evet. Bunu öldürdük.
Şimdi yardım ettim. Yardım ettim yani abime.
Evet, şimdi bunu öldürmeme yardım etti tabii. Evet. Mavi öldü, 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 öldü. Ne diyor? <laughs> Neyse onu boş verin. Neyse gel gidelim mi?
Hı hı, evet.
Zaten kaçıyor.
Biz kaçarak değil.
Biz kaçarak değil. Sen de. Evet, şimdi bu buğdayları toplayalım. Ha, sen niye neden gidiyorsun bekle. Ay yeşil yeşil yeşil. Ölmek üzereyim, ölmek üzereyim. Canım çok az.
Geldim geldim abi.
Evet. Teşekkürler size geldiğin için.
Rica ederim.
Şimdi geri gidiyorum ben. Bir şeyler yok ya, ya da gitmeyelim. Evet arkadaşlar, rengimiz ne?
Pembe rengimiz.
Teşekkürler. Şimdi buraya gidelim, lazer alalım. Sonra bir şeyler alalım işte, ama ne alırsak. Ne paramız yeterse yani. Evet, bunu aldık. Bu nasıl ses çıkartıyor? Bir ses çıkartmıyor neyse. Neyse ses çıkartmıyor çok da neyse elimi tutayım. Evet. Ne yapalım? Neyse ben paramı alayım. Şunu alayım. Hemen alayım. Aldım. Tamam. Böyle. Yani para alalım. Para alıyoruz böyle. Bakın biz bakın böyle. En üst kata çıkalım, çatı kata. Evet, burada silah varmış. Silah alalım bir. Ben silah alalım.
Evet, şimdi bakalım nasıl sıkıyor. Ta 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 ta. Gelin, şurada birisi var. Şimdi hemen ona sıkayım. Şimdi tuzağımıza yakalandı. Evet. Bir de oraya çıkamaz. Öldürürüz. Evet. Şimdi çok pahalı. Abi bu arada benim ismim bu. HC alt 117. Kardeşim de HC alt 300 3177. Evet. Hayır. Hayır, yasak. Evet, şimdi paralarımı biriktireyim. Arkadaşlar paralarımı biriktireyim. Hemen alalım. Biriktiremedim daha doğrusu. Evet, şurayı ne aldıysak. Şimdi bekleyin para birikmesine. Hadi. O çok pahalıymış. Hemen bekleyelim. Evet, bu kadar para oldu. Bakalım yeter mi? Yok, yetmiyormuş hala. Hala yetmiyor. Birazcık daha mı biriktirsek? Evet, biriktirelim. Ha, az kalmış şundan, dur. Paramı alayım. Evet arkadaşlar, ben bu arada merdiven aldım. Şimdi <clears throat> şuraya geçeyim. Şimdi ne yapalım? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Hiç, bir tane düşman var, onu öldürüyorum.
Tamam. Bir daha böyle şeyler koyayım. Tamam mı Emi? Demen gerek yok ya. Evet. Bekleyin para. Kim beni öldürdü? Kim?
Düşman.
Tamam çocuklar. Hangi düşman?
<gasps> Yeşil.
Tamam. Bilmem, sonra arkadaş oluruz belki. Bakalım 2000. Uuu. Evet arkadaşlar, para biriktim. Üstte 8000 yazıyor. Ya şimdi 12.000 oldu. 12.762 param oldu. Şimdi 10 oldu işte. Evet. Böyle ışığı alalım. Çok pahalı her şey. Ne diyor oğlum? Çok pahalı lan burası. Yeşil mi? Yeşil sen ne arıyorsun? Neyse. Sen ne arıyorsun ya burada? Sen ne arıyorsun? Allah Allah, git. Ne diyor? Aman boş ver. Neyse biz gidelim. Bak. Ne yapıyorsun hala? Hadi hadi gitsene. Kapıyı aldım. Orada nasıl duruyorsun ya sen? Düşerdin normalde. Ama gel.
Sen niye buralara koydun ya?
Canım istedi.
Ama bak bir daha koy. <laughs> Neyse gel. Şuralara alalım. Bu arada ben koltuk almışım. Oğlum bitkiler için bu kadar para değer mi ya? Değer mi? Neyse. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun? Uçuyor mu? Abone olup like atıp zile basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.